Demba Ba gerek Premier Lig'de, gerek Bundesliga'da, gerek Türkiye'de çok önemli başarılara imza atmış, çok önemli bir oyuncu. Ve teknik direktörümüz Abdullah Avcı'nın da isteğiyle biz de yönetim kurulu olarak bu transferi çok arzu ettik ve karar verdik. Bonservisi elinde olan bir oyuncuyu, nokta bir oyuncuyu, nokta bir transfer olarak aynı diğer oyuncular gibi, aynı kalitede, aynı önemli kariyerlere sahip olan oyuncu grubunun içine dahil etmiş olduk ailemize. Demba Ba, Adebayor, Emre Belözoğlu, Gökhan İnler, Arda Turan, Clichy, bunların hepsi tamamı bonservissizdir. Fakat tabii bunlar büyümenin sancıları. Büyürken farklı farklı eleştiriler gelecek. Biz Adebayor'la ilgili bir göndermeyle ilgili veya oyuncunun başka yere gitmesiyle ilgili bir düşüncemiz yoktu. Bugün de aynı şekildeyiz. Bugün baktığınızda Demba Ba, Adebayor ve Bajic. Dolayısıyla bunlar şu an kadromuzda devam ediyor. Şu ana kadar Fenerbahçe'den böyle bir teklif yok. Ama yurt dışından zaman zaman teklifler geliyor. 19 hafta farklı farklı hatalar oldu. İşte Başakşehir Fenerbahçe maçı tüm kamuoyunun, spor kamuoyunun kabul ettiği VAR çalışmadı ve tam bir gol pozisyonu anında. Canımız yandı ama buna rağmen savunucusuyuz. Ve bugün baktığınızda 2 puan daha üstte olacaktık belki.